Allah Recep Baba'yı başımızdan eksik etmesin.
Yani bu enflasyon milleti mahvetti, mahvetti.
Ne olursa olsun ben memnunum.
En azından böyle bir baksın. Millet ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyor? Bir buna baksınlar.
Ben memnunum.
Siz
Ama ben memnun
Şahsen
neden memnunsunuz?
değilim.
ben memnunum. Seviyorum onu.
Hükümet diyor ki 2023'te enflasyon kalkacak. Buna inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Ben inanıyorum.
Ekonomi durumunuzu öğrenebilir miyim?
Ekonomi durumu valla berbattır şu anda.
Neden berbat?
Ya hayat şartları işte. Her şey pahalı. Kimse çalışamıyor. Öyle işte.
Siz çalışıyor musunuz?
Şu an boştayım ben de.
Peki asgari ücret almış olsaydınız maaşınız yeter miydi size?
Yetmiyor. Şimdiki şartlar yetmiyor.
Biz sorduk, dediler ki asgari ücret bize yetiyor diyenler oldu.
Kim söylüyorsa yalan söylüyor. Kiralar belli, geçim zorluğu belli. Her şey ortada yani.
Bunların hepsini şükürsüzlüğe bağlıyorlar. Sizce nedendir?
Yani kim ne söylüyorsa bence menfaat var içinde öyle söylüyordu. Ben öyle inanıyorum. Çıkarı olmazsa o kelimeyi söylemez bence.
Peki siz mevcut hükümetten memnun musunuz?
Ve şu anki hükümet hem bir şeyler yapması lazım. Böyle devam edilmiyor daha doğrusu. Öyle işte.
Hükümet diyor ki 2023'te enflasyon kalkacak. Buna inanıyor musunuz?
Vallahi ne diyeyim ki? Zaten dünya genelinde zaten bir kriz var şu anda. Bilmiyorum. Allah sonumuzu hayır etsin.
Ekonomi durumunuzu öğrenebilir miyim?
Çok şükür.
Çalışıyor musunuz, emekli? Asgari ücretle mi?
Biraz üstü.
Peki asgari ücret almış olsaydınız geçiminiz olur muydu?
Ona göre davranırdık yani.
Biz sorduk, asgari ücret bize hiç yetmiyor diyenler oldu.
Aslında diyen de haklıdır, demeyen de haklıdır. Adam 5 milyar alsa 5 milyara göre harcayacak. 10 bin alsa 10 bine göre harcayacak. Herkes bütçeye göre
Peki mevcut hükümetten memnun musunuz?
orayı karıştırmayın.
Yani ekonomi durumunuzu öğrenebilir miyim?
Hepsi pahalanmışlar. Domates 15 milyon. Kimse alamıyor. Salatalık 15.
Peki asgari ücret almış olsaydınız geçinebilir miydiniz?
Yok.
Peki hükümetten memnun musunuz?
Memnunum ben.
Hükümet diyor ki 2023'te enflasyon kalkacak. Buna inanıyor musunuz?
Evet, inanırım ben.
Gelecek seçimlerde kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Tayyip'e.
Ekonomi durumunuzu öğrenebilir miyim?
Ekonomi,
Sıfır can.
Neden sıfır?
Öyle bir haldeyiz. Kusura bakmayın. Gerçekten geçim çok çok zor.
Çalışmıyor musunuz?
ben emekliyim kızım.
Emekli maaşı kirada ne olacak halimiz?
Emekli maaşınız yetmiyor mu?
Yetmiyor canım benim. 2 milyar kira veriyoruz. Nasıl yetsin?
Biz sorduk, dediler ki emekli maaşımız bize yetiyor, çok şükür karnımız doyuyor.
Vallahi artık onların babadan kalma mirası vardır ki doyuyor.
Peki siz mevcut hükümetten memnun musunuz?
Değiliz. Ben şahsen değilim ama eşim olabilir.
Ben memnunum.
Ben değilim.
Rabbim ben memnunum.
Siz neden memnunsunuz, siz neden değilsiniz?
Allah Recep Baba'yı başımızdan eksik etmesin.
Yani bu enflasyon milleti mahvetti, mahvetti.
Ne olursa olsun ben memnunum.
En azından böyle bir baksın. Millet ne yiyor, ne içiyor, ne yapıyor? Bir buna baksınlar.
Ben memnunum.
Siz
Ama ben memnun
Şahsen
neden memnunsunuz?
değilim.
ben memnunum. Seviyorum onu.
Hükümet diyor ki 2023'te enflasyon kalkacak. Buna inanıyor musunuz?
İnanmıyorum.
Ben inanıyorum.
<laughs> O kadar zıt karakterdeyiz ikimiz.
Evet, ben inanıyorum.
İnşallah umut ediyoruz.
Tayyip Baba bunu düzelteceğine ben şahsen kendi adım gibi inanıyorum.